Meteli günler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mete ile biz sabah sabah bir oyun buldu Mete. Onu oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Dur bir saniye anneciğim. Bambu çubuklarıyla biz böyle bir basket potası yaptık. Değil mi anneciğim? Ve Mete kamyonuna koydu bu basket potasını. Koca büyük bir kamyonu var. Ona koydu. Bakalım kaç tane... Aa evet, attı basket. Bakın kaç tane basket atmış çocuklar. İzleyelim bakalım. Ama bir tane bir tane atacaksın anneciğim. Getir toplarını hadi. Masanın yanında dur. Heh, oradan at.
Ne çıktı?
At. Hadi tak orayı tekrar. Çıktı orası. Birleştir. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım kaç tane basket atacaksın bu toplardan? Girdi basket. Ay bu girmedi. Olmadı.
Arkadan çıkar.
Tamam gel buradaki diğer toplarını alalım gel.
Ben kırmızı buldum arkada bir tane de.
Tamam gel hadi. Sen oradaki poşetteki toplarını atmaya çalış. Tamam. Olmadı.
Bunları atarım.
Olmadı. Olmadı yine. Duramadı. Şu tarafa geç anneciğim ya da koltuğa çık istersen. Koltuğa çık, oradan atmaya çalış. Bakalım. Atamadı. Yine atamadı ya. Hayır. <laughs>
Girecekti aslında.
Öyle fırlatılmaz ama bir tane de bana ver, ben deneyeyim buradan. Ver bakalım. Getir.
Kırmızı, kırmızı, kırmızılara.
Dur. Bir de ben deneyeceğim çocuklar. Bakalım atabilecek miyim? Evet, ben attım. Basket. Gel böyle.
Evet.
Evet, Mete de attı. Aferin Mete'ye. Alkış sana Meteciğim. Ver. Aa, <laughs> öyle bırakılmaz. Bir tane de bana ver. Bir tane daha ver bana. Bakalım.
Eşitiz. Sarı sarı.
Eşitiz. Evet, ikimizde de sarı top var. Hadi bakalım. Dur. Önce sen at. Aa,
Yıkayarak attı.
<laughs> basket potamızı yıktı Mete çocuklar ya.
<laughs> Yıkıldı.
Tam ben de atacaktım. Tekrar koy yerine. Hadi bakalım. Durdu mu? Tamam, durdu.
Ama nasıl da şuradan girdi de yıkıldı böyle.
<laughs> Evet ya, yıkıldı ya. Basket potamızı yıktı Mete topu atarken. Ben atıyorum şimdi çocuklar. Bakalım atabilecek miyim? Ay atamadım ya. Atamadım. Mete de atamadı. Fırlatıyorsun, öyle fırlatılmaz anneciğim. Böyle aşağıdan yukarıya doğru atacaksın. Heh, öyle atacaksın ama olmadı. Hadi bakalım biz bu toplardan kaç tane geçirebileceğiz? Bakalım görelim çocuklar. Biz Mete ile oyun oynamaya devam ediyoruz. Hangimiz daha fazla top geçireceğiz bakalım. Gel anneciğim, toplarım burada.
Şimdi Bir yere koy.
Tamam, hadi gel buraya. Buraya geldi, gel buraya geldi. Aldım ben.
Buldum ben.
Aldım ben. Hadi son kez bir daha at görsünler. Bu sefer at. İçine koyacaktın resmen, olmadı. Hadi bakalım biz oynamaya devam edelim. Görüşürüz çocuklar.
Güzel olacak. Bu şu.